Merhaba.
Tümay, üzerindeki paltoyu rengini çok beğendim, çok güzel. Ama e, bu ayakkabı asla olmaz. O şort, o zincirli kolye, o çanta, uyumsuz, saçları da öyle.
Kötü.
Bir çantaya, ya şey bir şey vereceğim sana. Bir ayakkabı. Bir dene bunu, bakalım.
Ha?
İşte bu ayakkabı diyorum ben.
Ba- Bana olur mu?
Bir dene. Bu da zaten şey, bir dene.
kırk değilseniz.
Ayağın büyük ama eğer girebilirsen, çünkü böyle bir palto zarif bir ayakkabı ister.
Evet, kırk. Evet. O otuz sekiz.
Olmaz mı? Olmuyor mu? Bir saniye, başka bir şey vereceğim. Kalın topuk vereyim o zaman sana.
Tamam. <chuckles>
Evet, bunu veriyorum.
Çok teşekkürler.
Dönüp dolaşıp bunu giyiyorsun. Bu ayakkabıyı sana verelim.
Aynen öyle. Bence de bu ayakkabı al.
Ay canım.
Artık o kadar
Çok teşekkürler.
gösteriyoruz. Çünkü şort var. Daha spor.
Çok güzel. <chuckles>
Zincirleri çıkartıyorum Tülay.
Tamam. <chuckles> Teşekkürler.
Bunları yok ediyoruz. Yok. Come along if you feel. Evet. Bunu açıyoruz.
Biraz şöyle ışığa gidin, bir burası karanlıktır.
Şey. Gel canım buraya. Gel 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 gel.
Görünmüyorsun.
Yıldız.
Siz bir yıldızsınız. <chuckles>
Evet, böyle. Bunu kullanacaksın, hakkını vermelisin.
Bir şarkı gelsin. <clears throat> Son pişmanlık.
Hatasız kul olmaz olmaz mı?
Son piş.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, olmadı ya. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, buraya kadar. Firar eder aklım başımdan, uçar gider. Ziyan olmuş yıllarım varsın olsun yeter. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, olmadı ya. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, buraya kadar.
Günler sessiz, mahzun sensiz, günler her zaman.
Aynen, kemeri yok. Heh, böyle başka bir Tulay ve tabii ki saçlar daha spor, dümdüz fön çekmelisin, açık bırakmalısın.
Tamam Ivana.
Bu kadar.
Çok teşekkürler.
Ben yorum yapmıyorum, teşekkürler.
<clears throat> Ben şarkıyla cevap verdim.
Öyle. Çantan.
Olmadı yar diyor şarkıda.
Peki.
Peki.